Aa, neredeyim ben? Arkadaşlar bura nere? En son denizde teknedeydim. Buraya nereye geldim? Kral Bozayı nerede? Mikrofon çalışıyor mu bir de? Dur şuraya alayım. Heh. Arkadaşlar bu ne? Burada nere? Aa, köydeyim. Dur bir dakika. Mikrofon. Eğer mikrofon çalışıyorsa demektir ki Kral Bozayı'yla iletişime geçebilirim arkadaşlar. Bir deneyeyim. Kral Bozayı duyuyor mu beni? Evet duyuyorum duyuyorum. Neredesin oğlum? Lan Rusya, Rusya solundaki gibi bir yerde doğdum ben. Oğlum ne desen haklısın, ben de öyleyim ya. Köydeyim şu anda. Harbi mi? Lan ben de köydeyim. <gasps> Şans. Arıyor. Arıyor şansı. Güzel. Şimdi sen neredesin köyde? Dur bir dakika. Kardan yapılmış kaç tane ev var? Arkadaşlar şunların adı bilmiyorum ya. İki, iki dakika sayayım sen cevap vermeden önce. İki, üç. Evet şöyle. Hmm, üç bor. Boktuğumda üç bordu. Aferin, doğru bildin lan. <laughs> Demek ki aynı köydeyiz. Ve biraz dolaşayım. He. Bir tane buzdan ev var. Şöyle bir yağmalayalım arkadaşlar. Tamam. Patates, pancar. Arkadaşlar burası çok güzelmiş. Aslında buraya taşınabiliriz değil mi? Kral Bozayı. Evet taşınabiliriz. Hatta buraya yeni seri yapalım ya. Hmm, olabilir. Yeni seri yapabiliriz buraya. Doğru diyorsun. O zaman yapalım. Peki serinin adı ne olsun? Ee, serinin adı... Bro kuşluyor. Evet. Hani bir aralık ya bura. Daha doğrusu bir aralık yüz, bir aralıktayız ya. Evet. Yılbaşına da az kaldı ya. Evet. O zaman serimizin adı yeni yeni yıl serisi olsun. Hmm, olabilir. Noel'de olabilirdi. Ama sen Hristiyan mısın? Müslümanız biz, ne Noel'i? Doğru diyorsun. O zaman yılbaşı olsun. Tamam. O zaman yeni serimizin adı Yılbaşı serisi değil mi? Evet. Çöl Krallığı keşke bitmeseydi arkadaşlar ya. Ya çok üzüldüm bitmeseydi. Bir şey olmaz oğlum. Yeni seriye başladık işte, ne güzel. Haklısın. Ben ağaç kazıyorum biraz şuralarda. Çok fazla uzaklaşmayayım arkadaşlar. Sonra unuturum. Daha yeni yeni alışıyoruz ya buraya. Hele bir evimizi yapalım. Tamamdır hoş. Heh, şurada şeyimiz var arkadaşlar. Şuradan ağaç kazalım. Ondan sonra kendimize küçük bir tane minnacık ev yapalım.
Şu çöl krallığındaki gibi yine bahçesi çiftlik olacak. Ve yine pancar bulduğum için pancardan yapacağız arkadaşlar. Yani mecburuz artık. Ama yarısı da patates olabilir. Çünkü her seri pa pancar pancar diye gidersek vallahi her tarafımız pancar olur. Dur arkadaşlar şurayı unutmayayım. Birazcık daha kazmam gerekiyor. Şuraları pek unutmamam gerekiyor. Yoksa kaybolurum. Vallahi. Sen de mi ağaç toplamaya gidiyorsun? Evet, ben de ev yapacağım kendime. Hı. Tamam. Peki şeyleri nereden bulacağız? Neyleri? Yatakları. Köyler, köylerden çalalım işte oğlum. Doğru. Doğru tamam. Şöyle. İnşallah kaybolmam. Sen nereye gittin? Ben de bilmiyorum ki. Yön söyle. Yönünü de bilmiyorum. E, yosunlar göre seç. İndir. Yok yosun. O da doğru. Hmm. Bu arada arkadaşlar diğer videomuzu izlemeyenler kanala gidip izleyebilir. Orada popüler videolarımı puanlamıştık Kral Bozayı'yla, değil mi? Evet. Ama çok güzel de puanlamıştık. Vallahi ben senin puanına tüküreyim oğlum. Sen nasıl <laughs> puanlıyorsun? Ama bir jüri ilk önce nasıl olduğuna, nasıl yaptığını falan bakar. Sen direkt oğlum sen hile yapmışsın. Oğlum sen şöyle yapmışsın. Ne uğraştırıyorsun beni? Ne uğraştırıyorsun beni? Beni niye uğraştırıyorsun oğlum? Yok bir şey olmaz oğlum ya. Sana ne? Oho ben seninle uğra... Ben senin çileni çekemem valla. Yine aynı şey ya. Yine aynı hikaye devam değil mi? Sus. Arkadaşlar bir tane inek bulsak çok güzel. Valla aslında çiftlik de yapabiliriz. Hı, çiftlik mi yapalım diyorsun? Hayır, bu bölüm acil çiftlik yapmalıyız. Çünkü baksana hiç kimse yok etrafta. İki koyun bulsak ona şükretmeliyiz yemin ederim. Doğru diyorsun da buğday lazım onun için. Sen de haklısın. Nereden bulacağız biz şimdi onları? Ama keşke yosun, yosun falan fistan olsaydı. Keşke mod indirseydim ya. Onu biz bilmeden gördük. İşte ondan önceki ondan önceki şeyimizi ekleseydim bari. Doğru diyorsun. Neyse. Ama belki başka bir dünyada doğmuşsak.
Ama biz en son nasıl gelmiştik buraya? Hatırlıyor musun? Yo. Dur ben ne olduğunu hatırlamaya çalışayım. En son biz teknede bir tane balıkçıyla beraber balık avlamaya gitmiştik değil mi? Evet. Hı, tamam. Doğru gidiyorum. Sonra Titanic'le bir tane Titanic'le karşılaştık değil mi? Evet. Ondan sonra o Titanic'e çarptık. Evet. Sonra kendimizi burada bulduk. Evet. Ama oralarda soğuktu. Kar yağıyordu falan fistan. Demek ki yakınlarda deniz var. Ama deniz olması da imkansız. O zaman biz yakın, teknenin yakınlarından değil uzaklarından soğuk bir yerde doğduk. Evet. Ama bir şey olmaz oğlum ya. Bu seri daha da eğlenceli. Bence de. Şimdi ben nereye yapacağımı düşünüyorum. Tamam mı? Sen de git bir yer, bir yer seç oraya yap. İyi tamam. Şöyle arkadaşlar bir gidelim bir gidelim nereye gidelim. Evet. Şimdi arkadaşlar şuraya şu dağlık yerlere yapayım. Arkadaşlar ben şunun şu şeyin temelini kurup geliyorum evimizin. Daha doğrusu hem yerini hazırlayacağım hem de temelini kurup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar evin birkaç yerini yaptım. Yerini sizle yapacağız da. Cam bulmak için bayağı bir zaman harcadım. Çok fazla zaman harcadım özellikle. Tüccardan ne aldın derseniz daha maden gitmediğim için takas yapamadım. Bir de adam kum sat satmıyor. O yüzden mecburen yap alamadım. Yani bayağı bir uzağa gitmem gerektim. Şimdi arkadaşlar benim yaptığım evin nerede? Dakika bir gol bir harcadım vallahi kumu. Ay canım. Şunu elimde tutmayayım. Nazar değiyor hemen. Heh şuradan. Şimdi koyalım. Pişt, Yusuf. Ne oldu? Şöyle romor mu söndü? Yok. Doğru sorman saçma. Şaka şaka var. Görsene. Ama senin nerede olduğunu ben bilmediğim için bir tane eve koyuyorum. Tamam. İstersen ortak ev yapalım da zamanı geçti onu söylemek için. Bir de halı yerleştirsek ne güzel. Olur. Bak ben kırmızı kırmızı halıları alıyorum. Burada kırmızı halı var. Koyduğum evde. Hı. Diğer mavi halıları sen al kendine sar. Olur mu? Ama ben de kırmızı seviyorum. Oy mavi seviyorum. Ama işte ben mavileri aldım. Sen git kırmızıları al. Ha, tamam tamam olur mu? Teşekkürler olsun. Bir şey değil. Şunu kıralım arkadaşlar. Çok güzel yerler yapacağız.
Arkadaşlar bu seride özellikle Kral Bozay var ya, daha iyi oldu. Bir arkadaşımın olması arkadaşlar bu seride iyi oldu. Şöyle krallığı bitmese getirecektim gerçekten. Doğru mu? Götürecek miydin beni? Tabii oğlum, bıkmıştım yalnız kalmaktan. Sürekli bir şey inşa ediyorum tek başıma. Doğru diyorsun. Oğlum bir şey diyeceğim. Evet, söyle. Benim bir tane arkadaşım var, tamam mı? He. Acaba konu nereye gelecek çok merak ediyorum. Şimdi o da bu ekibe katılmak için kanal açmış. E versin parasını. Niye illa kanal açıyor? Başka YouTuber'lar da görmüş ya. Kanal açıp da katılıyorlar diyor. Sen de öyle şart koymuşsun ya. Ama ben şöyle koydum. Bu arada arkadaşlar o videoyu izlemeyenler kanala gidip izleyebilir. O videomuzun adı Y G N Yeni Ekip Kurdum videosu. Y G N'yi silin. Şunu yazın. Yeni ekip kurdum. O video, o videoyu YouTube arama kısmına yazın. Zaten çıkar size. Ayrıca Kral Bozay'ın o katılım videosuna da bakın. Ben size şartları verdim. Oradan öğrenip katılabilirsiniz bu arada. Evet arkadaşlar. Orada öğrenip katılın. Böylece daha çoğalacağız. Ve böylece yakında beş kişi sığdırırız. Ama saçma ama. dört kişi yeter ya bize. Ama beş yani çok fazla idare edemeyiz. Bayağı aş gerekir. Doğru diyorsun. Ben şimdi yatak arıyorum da şurada vardı. He. Kafa gitmiş, şurada var. Bir de meşale de alayım. Tamam, bundan sonra buraya bura yok. Yok artık. Yok oğlu yok bura. O nasıl espri? Karışma, benim esprim bu da. Bu da benim farkım senden. Allah Allah. Her şeyi senle yapıyorum. Benim de farkım olsun. Arkadaşlar şarjda oynuyorum da o yüzden sürekli böyle ekran çıkıyor. Yani meraklanmayın. Ne oluyor diye. Bir çekil sen de kapımın önünde bekliyorsun. Sanki bekçi adam. Güm. Demir golem. Yani neyse anladın sen. Ne? Kaplumbağa dede ne, Allah Allah. Her şeyi söylemem mi gerekiyor illa? Arkadaşlar şu çatısını normal şu evdeki çatılar gibi yapacağım. Şu evdeki gibi. Baca yapmama gerek yok. Bir tane de çalışma masası olsa ne güzel olurdu ya. Çalışma masası evet çok güzel olur. Zaten arkadaşlar buralarda da her şey var resmen. Evet, camı buldum, camı buldum. Buldun mu? Evet buldum buldum, camı buldum. Tamam al al. O zaman al. Ne duruyorsun, al. O deri başlık buldum. Soğukta iyi gider, sana da buldum. Harbi mi? Evet.
Arkadaşlar çaktırmayın. Eğer de buldum söylemeyeceğim. Bir tane at evcilleştireceğim, onu takacağım. İkinci veya üçüncü bölümde. Bir şey mi dedin? Yok yok, bir şey demedim. Yine o eve koyuyorum. Daha tövbe estağfurullah. Şuradan bakınca hayalet gibi gözüktün az önce. Şimdi herhalde şu evde bizim oraya koyduğumuz. He, bu ev. Evet, bu ev, bu ev. Şuraya. Yok, bu değildi de. Halıları aldığım evde. Evet, halıları aldığım evde. Koyuyorum sana. Tamam, koy koy. Teşekkür ederim. Bir şey değil. İlk fırına koydum bu arada. Fırına niye koyuyorum ya? Bir şey olmaz o. Koydum ben işte. Neyse. Zaten diğerini de fırından almadın mı? Oğlum. E. Ne? Neyse. De, ben sürekli evimi kaybediyorum. Vallahi canavardan kaçarken yarım kalbim kaldığında evimi bulmak imkansız olur. Arkadaşlar. Neyse. Şimdi şuradan hemen bir tane çalışma masası yapalım. Evet. Şöyle bir tane çalışma masası yaptık. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. Kapı yapacağız şuradan. Kapı yapalım bir de. Sabahtan beri şey arıyorum ama bulamadım bir türlü. Kapı lazım mı? Olur. O da olur. Tamam. Tamam. Şey yap. Ben sana veririm kapıyı. İki dakika. Bu sefer de şeyi koyayım. Neyse koyarım ben bir de bir yere. O her tarafa da koyuyorsun sen ya. Bir şey olmaz işte. Allah Allah. Ne güzel şükret koyuyorum yani. Şu sandığı, şu sandığa koyayım. Şuradan fırınımızı alalım. Arkadaşlar her şeyi çalacağım buradan. Hemen alalım götürelim kendi evimize. Bunun kırılması da zor. Arkadaşlar birkaç bir, bir iki gündür Minecraft oynamıyorum ya. O yüzden birazcık unuttum yani. Unutkan olduğum için yani. Heh, doğru kırmışım. Unutkanım biraz yani. Tamam. Şunu da böyle bölelim bence. Hı. Tamam, artık gitme vakti. Şöyle. Şöyle size de iyi güleşmeler. Güzeldi esprim. Şimdi arkadaşlar. Senin evini ben şeyde bakarım bu arada. Arkadaşlar bu arada Kral Bozayı'nın kanalında da şeyler yayınlanacak. Yeni yılbaşı serisi. Sadece benim kanalıma özgü değil. Diğer kanallarda da yayınlanacak. Yani sadece Kral Bozayı ile benim kanalımda yeni yıl serisi görebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar.
Bu adam niye sustu yine? Adamda bir tuhaflık vardı, anlamıyorum. Videonun başında susmuyor, videonun sonunda susuyor. Arkadaşlar ben şu evimin içini hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar birkaç bölümü tamamlandı da evimin. Ama ben size sadece videoyu açtım çünkü şöyle güzel bir kar manzarası göstermek için. Sizce güzel değil mi bu kar manzarası arkadaşlar? Keşke gerçek dünyada da böyle olsaydı. Ama normal kar yaşamamız bildiğin çok kötü geçiyor. Özellikle arkadaşlar ben Batı Karadeniz'de yaşadığım için yani karlar benim için bayağı berbat bir bayağı bir berbat geçiyor. Da açıkmışım o. Patates mi yesem başka bir şey mi? Durayım şöyle. Şimdi patates yeter arkadaşlar bize. Çünkü başka beslen besleneceğim kaynak yok şimdilik. De. Ben bir yerden ağaç alıyordum da nereden? Herhalde şuraydı. Dur bir gidelim biraz. Ağaç lazım da arkadaşlar, küçük müçük falan. Oraya varınca tekrardan videoyu başlatırım arkadaşlar. Ben hemen odunları alıp geliyorum. Arkadaşlar şeyi alıp geldim. Odunları. Evet. Neyse ki hemen aldım. Şuradan evimizi yapmaya devam edelim. Şöyle arkadaşlar en sonki serimizin halinden bayağı bir güzel güzeldi baktığımızda. Kesin bu seride en son baktığımızda çok güzel olacak. Eminim. De ben küçüklerimi kaybetmişim, Allah kahretmesin. Heh, şuradaymış. Arkadaşlar az önce öldüm de yani o yüzden. Baktım ölmek üzereyim. Yarım kalbim kaldı, daha fazla gitmiyor. Ben de kendimi öldürdüm. Evet. Şimdi arkadaşlar şuradan hepsini direkt böyle çevirelim. Pislikten fazla çıkacak. Evet çıktı. Size dediğim oldu bakın. Şunu şöyle tamam. Evet. Dışarısı da bayağı soğuk da neyse ki çok fazla soğuk değil arkadaşlar. Ama ilerleyen günlerde bayağı donacağız diye düşünüyorum. Düşünemiyorum artık. Neyse. Yani doğru.
Tamam. Sakın düşmeyeyim. Bundan sonra şöyle gideceğim arkadaşlar. Zaten böyle yapınca düşmüyoruz. Sürekli en sonda aklıma geliyor bu da ya. İlk başta aklıma gelse hiçbir şey olmaz vallahi. Şöyle arkadaşlar küçük küçük yerleştiriyorum. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bir önceki videomuzu izlemeyenler kanala gidip hemen izleyebilir. O videomuzda şeyleri puanlamıştık. Bir popüler videolarımı puanlamıştık Kral Bozayı'dan. Eğer arkadaşlar yüz abone bir eğer arkadaşlar yeni bir tane daha video çekeceğim. Bir önceki birkaç gün önce bir tane video çekmiştim. Çok az görüntülenme almış. O videoyu da izlemeyenler kanala gidip izleyebilir. Eğer o videoda parkuru yapamazsam yüzümü göstermek zorundaydım. Eğer gösterseydim zaten belli olurdum. Çünkü arkadaşlar yüzümü gösterdiğim zaman sürekli videolarımı yüzümü göstererek çekiyor, çekerdim. Yani. O yüzden göstermemişim ama yüzümü göstermek için başka iddialara da gireceğiz. Tabi onu da Kral Bozayı'yla yapacağız. Başka kimle yapabiliriz? Ama o parkuru o parkuru yaptığım parkuru Kral Bozayı hazırlamıştım. İzleyenler için de söyleyeyim. Ama çok kötü hazırlamış yemin ederim. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunu kıralım. Valla Nubo tam bir Nubo yapmış yani daha da beterini yapmış, daha kötüsünü. Pro ise bildiğin noob yapmış öyle. Şöyle kıralım şunu da arkadaşlar. Tamam. Şimdi hakkı rahmetine kavuşabiliriz. Daha doğrusu kavuşmayız. Atladığımızda böyle olacak. Neyse. Şimdi şu üstü yaptım. Tamam. Şunu kıralım. Yatak engelli mi? Yok değil. Tamam. Bayağı da soğukmuş dışarı. Ta buradan hissediliyor soğuğu. Yani o kadar soğuk demek ki. Koy. Ve tam eşit bölme, bölmeye çalışıyorum çünkü zevkim böyle arkadaşlar. Şunu da çıkart. Tamam.
Şimdi şunu da şöyle. Arkadaşlar tam eşit bölmeye çalış çalışmayacağım artık. Çünkü çok zorluyor benim. Artık eşit bölmeyeceğim ya, vazgeçtim de. Kar yağışı durdu. Şimdi iyiyiz. Şuraya da aslında yapsak güzel olur. Şöyle kapatsak üstünü. Tamam. Şimdi bir de çam basamağını alalım. Yanlış yerleştirdim ya. Yok, yanlış yapmışım ya. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Sıkıcı olduğu için. Evet arkadaşlar, sonunda evimi bitirdim de bir sandık yapmayı unuttum. Bu arada size çok güzel bir haberim var. Kendimi kedi evcilleştirdim. Bakın. Çok tatlı bir kedi evcilleştirdim. Senin adın ne olsun? Sen bundan sonra siyah beyaz var. Hmm. Bir düşüneyim. Kara gözdeyim sana. Yok, olmadı. Arkadaşlar birazcık düşüneyim. Pamuk hiç olmaz. Beyaz rengi çok az. Tamam. Yeşil. Yeşilden ilham alabilirim. Çimen diyeyim sana. Bundan sonra sana çimen diyorum. Tamam mı? Yeşil gözlerinden dolayı arkadaşlar. Sen burada kalacaksın. Alsam. Bak seni besleyeyim mi? Yok, yemiyorsun herhalde bunu. Neyse. Tam ne yediğini de bilmiyorum ki arkadaşlar. kırk yılda biri kedi evcilleştirdim, o da bir işe yaramadı. Neyse. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Ağaç farmı yapacağız. İlk önce Kral Bozayı'ya bir haber vereyim de. Ama sandık yapmayı unuttuk biz. Dur bir yandan da konuşayım şu adamla. Pişt, Kral Bozayı. Efendim. Ben yapımı bitirdim. Sana güzel bir tane haberim var. Neymiş? Kedi evcilleştirdim. Oo, harbi mi? Ben de kedi evcilleştirdim. Ay şansa. Benden kopya mı çektin oğlum? Yo, ne alaka? Hemen de kopya sayıyorsun.
Senden ben niye kopya çekeyim? Yani belki geri, gelip de çekersin ya. Öyle. O yüzden. Oğlum saçmalama. Sen, senin kedinin adı ne? Seninki ne? Benimki Karagöz. Ama ben de Karagöz koyacaktım da. Yok istemedim. Bu arada ağaç farmı yapacağım ben. Olur mu sence? Tam da bilmiyorum ya. Ağaç farmı yani olabilir. Olabilir ne demek? Olur veya olamaz de. Hmm. İyi tamam, olur olur. Tamam. Ben yapıyorum. Çöl Kralı serindeki gibi yapacağım değil mi? Evet evet. Onun gibi yapacağım. Tamam. Şimdi şuradan arkadaşlar gidelim. Şöyle tam da yanıma yapayım mı? Yok yok yok. Yanıma yok mu? Nereye yapayım? Kötü gözükür de. Birazcık uzağına yap. İyi tamam. Bir bakalım. Şu düzlük iyi gibi ya. İyi. İyi gibi. Tamam. Şura olur. Arkadaşlar bu arada Çöl Krallığı serimizi de izlemeyenler kanala gidip izleyebilir. Birinci bölümden on ikinci bölüme kadar. Bir de yeni, yeni şey kurdum videosu da izleyin. Ekip kurdum videosu da izlerseniz sevinirim. Ayrıca son olarak şey de izleyin. Bir önceki videomu. En popüler en popüler videolarımı puanladık videomu da izlerseniz çok sevineceğim. Zaten çok da seviniyorum sizin izlemenize. Bayağı bir şey de yaptık arkadaşlar ağaç farmı için bayağı bir yer yaptık. Tamam. Bir tane şuraya şuraya yerleştirdim. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Yaptın mı? Evet. Dur at da vermek gerekiyor buna. Bir de çiftlik yapsak. Yok yeter ya bugünlük. Yeter mi? Evet ya yeter yeter. Bu arada arkadaşlar <clears throat> adamın adamın kendi videosundan kendi yaptığı şeyleri de yayınlayabilir. Haberiniz olsun. Şuraya bir tabela yapayım. Bu arada gözüm çok güzelmiş. Eline sağ ol. Sağ ol. Allah kahretmesin. Kaç kaç kaç. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Ayıyla savaşıyorum oğlum. Ayıyla. Ama ayıyı nasıl taktım peşine? Bir onu beceremediğin kalmıştı. Onu da becerdin, kurtuldun. Oğlum normalde de olmuyor mu o bende? Yok hiç olmuyor. Nadire gözüküyor. Vallahi.
İyi neyse of. Benim sana verdiğim malzemeleri aldın değil mi? Tabii ki de aldım. Onu güveniyorum zaten sabahtan beri. Tamam. Şuraya koyayım adını. Adım Y G N olsun. Y G N Y G N neydim? Ağaç formu. Ağaç far mı? Heh, tamam yazdım. Yazdım mı? Eline sağlık. Sağ ol. Bugünlük yeter arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzu bekleyip abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.